Merhabalar, Nefes Aldıran Bilgiler video serimizin ilk bölümünü tüberküloz konusuna ayırdık. Bugün sizlere tüberküloz hakkında bilgi vermeye çalışacağız.
Tüberküloz her yılın Ocak ayının ilk pazarı ile başlayan hafta tüberküloz haftası olarak bilinmekte. Şule Hocam, tüberküloz nedir?
Merhabalar tekrar Özgür Hocam. Tüberküloz aslında bir enfeksiyon hastalığı. Mycobacterium tuberculosis kompleks dediğimiz bir mikroorganizma tarafından en çok akciğerleri tutan ama onun harici tüm vücudu tutabilen, lenf bezleri, karaciğer, diğer organları da dalak benzeri organları da tutabilen bir enfeksiyon hastalığı.
Halk arasında bu ince hastalık, verem,
Verem ya da ince hastalık olarak bilinen bir hastalık ve gerçekten dünyada halen çok sık görülen, ülkemizde de en son verilerde 9000 üzerinde hasta olduğunu bilmekteyiz. Ve maalesef dünyada halen çok sık ölüme de sebep olan bir hastalık
aslında halk arasında sanki artık eskisi kadar yok şeklinde biliniyor.
gibi zannediliyor ama değil maalesef.
Ama böyle değil, değil mi?
Halen özellikle en son bizim Suriye'den değil mi, göçler sonrasında daha da sayımız giderek artmakta.
Göçler sayesinde. Nasıl bulaşıyor peki Şule Hocam?
Bu bir enfeksiyon hastalığı. Tabii ki en çok solunum yolu ile bulaşıyor. Damlacık havada asılı bulunuyor bu mikroorganizmalar ve biz özellikle hasta kişi hapşurduğunda, öksürdüğünde mutlaka karşı tarafa solunum yoluyla geçebiliyor. Ama
Öksürükte, hapşırıkta bu oran değişebiliyor mu?
evet tabii ki değişiyor.
Konuşmada.
Konuşmayla daha azken öksürükte ve en çok hapşurmayla bulaşıyor bu oran. Onun için de mutlaka hani korunma açısından da mutlaka ağız kapalı olması ya da en azından bir mendille ağzımızı kapatmak tabii ki çok önemli. Hasta kişilerin
Aslında bu Covid dönemindeki maske olayını tüberküloz içinde.
Evet, tüberküloz için de genelleyebiliriz. Tüm enfeksiyon hastalıklarında olduğu gibi. Ne oluyor? Vücuda bu enfeksiyon basili giriyor ama her girdiğinde enfeksiyon oluyor mu? Hayır, aslında herkes enfeksiyon kapmıyor, hastalanmıyor daha doğrusu.
Türkiye genelinde aslında çoğumuz bu mikrobu, bu basili çoğunlukla taşıyoruz, değil mi?
Mutlaka bir kere almışızdır. Evet, ama ne zaman enfeksiyon ya da hastalık ortaya çıkıyor demek diye sormak lazım belki. O zaman da özellikle bunlar uyuyan basiller dediğimiz dormant basiller olarak vücudumuzda evet var ama bir gün immün sistemimiz bir şekilde hasarlandığında, araya giren başka bir enfeksiyon olduğunda ya da altta yatan bir kanser ortaya çıktığında ya da bağışıklık sistemini baskılayıcı bir ilaç kullanıldığında, şeker hastalığı bunlardan en önemlisi.
Şeker hastalığı.
Yine özellikle romatizmal hastalıklarda kullanılan hem romatizmal hastalığın kendisi hem de kullanılan ilaçlar, özellikle biyolojik ajanlar çok sık kullanılıyor ve biz bunları zaten günlük pratikte hastalarımız bizlere geliyor ve biz 3 ayda bir, 6 ayda bir hastalarımızı tüberküloz yönünden de değerlendiriyoruz biliyorsunuz.
Semptom olarak neler görebiliyoruz? Hastalar bize nasıl başvurabilir?
Bu da çok önemli. Özellikle tüberkülozdan şüphelendiren en önemli semptom uzamış öksürük.
2 haftayı geçmiş öksürüklerde mutlaka akla tüberküloz gelmeli ama bu bir sistemik hastalık aynı zamanda. Tabii ki iştahsızlık, halsizlik, kilo kaybı gibi, gece terlemesi gibi semptomlarla karşımıza gelebilir. Ama bazen bu semptomlar özellikle ileri yaştaki hastalarda çok önemsenmeyebiliyor. Ama ne zaman ki özellikle ağızdan kan gelmek dediğimiz kan tükürme ki ince hastalıkta çok sık geçer.
Evet, filmlerde bile görürüz.
Çok evet görürüz. Hemoptizi dediğimiz tablo evet hastayı doktora getiren önemli semptomlardan bir tanesi.
Aslında belki onu beklemeden uzayan öksürükte, gece terlemelerinde, zayıflamada,
Evet, öksürükte, iştahsızlık, kilo kaybı, halsizlik gibi semptomlar olduğunda mutlaka kişiyle temas var, öyküsü de varsa mutlaka ülkemizde bu anlamda bir göğüs hastalıkları hekimi tarafından muayene edilmeli.
hele ki bir tüberkülozlu bir birey varsa. Evet. Peki tanıyı nasıl koyuyoruz? Böyle bir hasta geldi ve biz tüberkülozdan şüphelendik. Neler yapıyoruz bununla ilgili?
Evet, tüberküloz hastalığı da tabii mutlaka öykü çok önemli. Hastanın biz özellikle anamnezini, öyküsünü çok derinleştirerek almaya çalışıyoruz. Özellikle gerçekten öksürüğü, kronik bir öksürük var mı, yok mu? Dediğim diğer semptomları var mı? Bunlar var olan bir hastada altta yatan bir hastalığı var mı? Tüberkülozu kolaylaştırabilecek hastalığı var mı? Bunları sorguluyoruz. Aynı zamanda bir temas öyküsü var mı? Bunları sorguluyoruz. Bunlar var ise tabii ki mutlaka ilk yapacağımız tetkik bir akciğer grafisi görüntüleme yöntemi olarak.
Doğru.
Akciğer grafisinde tüberkülozu düşündüren bulgular biliyoruz var. Hem bizim primer ve sekonder tüberküloz dediğimiz iki tür tüberküloz durumumuz var. Primer tüberküloz daha çok çocuklarda gördüğümüz tüberküloz şekli ama erişkinlerde biz sekonder dediğimiz erişkin tipi tüberkülozu görüyoruz ve basilin uyanması, reaktivasyon diyoruz o duruma da.
Yani o uyuyan basilin tekrar uyanması. Evet.
Bu da akciğerin özellikle üst loblarında, üst zonlarında akciğerdeki bir enfeksiyon tablosunu gösterir. Ama tüberküloza özel bulgular var. Bunları düşündüğümüzde, gördüğümüzde tüberkülozdan şüphelendiğimiz olgularda tüberkülozun kesin tanısını tabii ki balgam mikrobiyolojik yöntem dediğimiz balgam tahlili yapmamız gerekiyor.
Yani mikrobu tespit etmemiz gerekiyor.
Tespit etmemiz, göstermemiz gerekiyor bu mikrobun varlığını. Bunun için ilk olarak tabii hastanın 3 gün üst üste, en önemlisi de belki de bu, sabah ilk balgamını vermesini istiyoruz. Çünkü genellikle bunlar zaten balgam çıkaran, evet, genellikle balgam çıkarıyorlar ama balgam çıkaramayan olgularda açlık mide suyu alabiliyoruz.
Şule hocam, ben balgam çıkaramayan biriysem,
Açlık mide suyu daha çok kullanıyoruz ama biz göğüs hastalıkları hekimleri olarak özellikle tüberkülozdan şüphelendiğimiz olgularda daha belki invaziv girişimler olarak da yine bronkoskopi aklımızda olmalı.
çocuklarda da herhalde bu daha sık.
Özellikle ayırıcı tanıda tüberküloz düşündüğümüz olgularda bronkoskopiyi de kullanabiliriz. Ama eğer balgam çıkarıyorsa tabii ki daha non-invaziv yöntemler olan balgam normal örneğinin değerlendirilmesi ya da açlık mide suyunu kullanabiliriz. Burada belki şeyi konuşabiliriz. Hani cilt testinin anlamı var mı tanıda diye.
Evet.
Bilmiyorum, siz söylemek ister misiniz ya da ben mi söyleyeyim?
Tabii cilt testi aslında birebir bir tanı yöntemi değil.
Evet.
Sadece o mikrobu vücudun aldığını gösteren bir test. Belki de en çok kafa karıştıran noktalardan biri o cilt testindeki reaksiyonlara bazen halkımız acaba ben verem mi oldum düşüncesi doğurabiliyor dediğiniz gibi.
Tüberküloz muyum? Evet.
Ama hayır, o bize bu basili taşıdığını gösteren bir test.
Etkenle, evet. Karşılaştığının bir göstergesi.
Peki korkmalı mıyım? Ben tüberküloz tanısı aldım. Korkmalı mıyım? Tedavisi var mı? Hemen bir hafta ilacımı, antibiyotiğimi alıp geçecek mi bu hastalık?
Tabii ki bir hafta antibiyotikle geçmeyecek ama belki de çok korkmamalı hastalarımız. En azından tedavi alırsa tüberküloz tedavi edilebilir bir hastalık.
Eğer düzgün tedavisini olursa.
Sadece gerçekten dirençli bir mikroorganizma. Onun için de çoklu ilaç vermemiz gerekiyor. Yani biz bir hastaya başladığımızda 6 ay en az tedavi veriyoruz ve bunun ilk 2 ayında dörtlü ilaç kullanıyoruz. Sonrasında duruma göre tabii bu değişiyor ama en az 2 ilaçla devam ediyoruz. Eğer bu...
Hocam bu dörtlü derken aslında hastalar da hep gülüyor. 10 tane ilaç verildi. Tabii dörtlü derken tipi 4 tip ama tablet olarak
Ama aslında evet 4 tane ayrı ilaç ama tablet olarak kiloya göre miktarı değişiyor.
miktarı fazla.
Tabii kişiden kişiye değişebilir ama aslında 4 ayrı ilaç kullanıyor oluyorlar. İlk başta 10 tane hap alıyorum dediği o. Sonrasında 2 ayın sonunda eğer basil negatifleşmeye başlamışsa, biz bunu gösterebilmişsek tabii ki ikili tedaviye düşüyoruz. Ve 6 ay en az toplamda tedavi kullanıyoruz. Ama bu tüberküloz o kadar önemli bir hastalık ki, çünkü tüberküloz tüm toplumu ilgilendiren bir hastalık ve bulaşıcı bir hastalık. Bunun içinde hastanın en çok bulaştıran da hastanın kendisi topluma bulaştırabileceğinden tedavisi önemli. En korunma yöntemi aslında hastalığın tedavisi. Hastaları tedavi edebilmek. Bunun için de ülkemizde dahil olmak üzere Dünya Sağlık Örgütü'nün de önerdiği gibi dünyada doğrudan gözetimli tedavi dediğimiz bir tedavi yapılıyor.
Evet.
Yani ülkemizde de bu çok gerçekten güzel uygulanan bir tedavi.
Güzel uygulanıyor.
Sağlık müdürlükleri, verem savaş dispanserlikleri, aile sağlık merkezleri tarafından hastanın ilacını aldığı gerçekten görülecek şekilde günlük takibiyle doğrudan gözetimli tedaviyle tedavi veriliyor ve bu aslında hem direnç gelişimini, o hastalığa direnç gelişimini hem de topluma bulaşı gerçekten önleyen bir tablo.
Direnç gelişimi bize ne gibi negatifler yaratabilir?
Direnç geliştiğinde o bahsettiğim 4 ilaçtan dörtlü ilaçla maalesef tedavi edemeyecek hale gelebiliyoruz.
Yetmiyor.
Hastanın bu sefer belki damardan tedavi alması daha uzun süreli ve yatarak tedavisi, hatta onun içinde tüberküloz merkezi olan, yatılı tüberküloz merkezleri olan merkezlerde tedavisi gerekebiliyor.
Daha farklı, daha uzun.
Ayaktan tedavi edilemeyebiliyor hastalar. Bunun için ilk tüberküloz tanısı konur konmaz gerçekten düzenli ve her gün tedavisini alıyor olması çok çok önemli.
Hocam özellikle de toplu yaşanılan yerlerde, Kamplar olsun, askeriye olsun, cezaevleri gibi yerlerde dikkat edilmesi gerekiyor.
Cezaevleri,
Özellikle ilk başta söylediğiniz semptomlara.
huzur evleri, evet, bulaşım açısından, evet.
Çünkü halen dediğiniz gibi tüberküloz aslında aktif ve ülkemiz içinde halen önemli bir sorun ve direnç oranları da gittikçe artıyor.
Ve yaygın artmakta.
Peki bunun aşısı yok mu hocam? Her şeyin aşısı olduğu gibi bununla ilgili ne diyeceksiniz?
Evet, BCG aşısı biliyorsunuz bunun için kullandığımız ve 2 aylıktan itibaren aslında ülkemizde gayet uygulanan bir aşı.
Evet.
BCG aslında bir mikroorganizma, yani yine bir mikobakteriyum bovis'ten üretilmiş. Direkt hastalığın tüberküloza çok benzeyen semptomlar yapabilen ancak aslında hastalığa yol açmayan bir mikroorganizma. Onun içinde Mycobacterium bovis etkenini, yani BCG aşısını yaptığımızda hastada miliyer tüberküloz dediğimiz yaygın tüberküloz gelişmesini, bunun kanla, lenfle diğer organlara yayılmasını engelleyici, ağır tüberküloz geçirmesini önleyici bir tabloya yol açmış oluyoruz. Aslında tüm aşılarda aynı şeyi amaçlıyoruz.
Evet, aşı mantığı aslında tanıtmak.
Evet.
Vücuda bunu tanıtıp vücudun buna karşı ki bunu Covid döneminde aşıya karşı halkımız da gerçekten bilinçlendi. Vücudun bunu tanıyıp ona karşı önlem alması aslında. Tüberkülozda da aslında bu çok düzgün bir şekilde yapılıyor. Tıpkı dediğiniz gibi doğrudan gözetimli tedavideki olduğu gibi aslında ülkemiz bu konuda çok ciddi önlemler aldı ama halkın da yine bilinçlenip kendi semptomlarıyla dikkat etmesi gerekiyor, değil mi hocam?
Aynen, kesinlikle.
Teşekkür ediyoruz.
Ben de size teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum tüm halkımıza ve yine tükenmeyen nefesle tüberküloz olmadığı günlerde buluşmak üzere diyorum.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.